Tekrar merhaba sayın seyirciler. Bloomberg HT ekranlarında yeni bir program, yeni bir kuşakla karşınızdayız. Kalite Rehberi her hafta bundan sonra Kalder Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Hamdi Doğan'la olacağız. Hamdi Bey hoş geldiniz. Öncelikle hayırlı olsun programımız diyelim.
Hoş bulduk. Evet.
Önce bir diğer konuğumuzu da tanıtalım. Bugün yine konuğumuz var. Cuno Group yani Climber Jeans Genel Koordinatörü Mithat Samsama. Size hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hamdi Bey hayırlı olsun diyelim tekrar.
Evet. Ben önce Bloomberg TV'ye teşekkür ederek sözlerime başlamak istiyorum. Bundan sonra her perşembe izleyicilerimizle Kalite Rehberi adlı bu programda sizlerle beraber olacağız.
Evet.
Bu müjdeyi kalite sevenlere, iş dünyasına duyurmak isterim öncelikle. Ve katkılarından dolayı tekrar Bloomberg TV'ye teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Şimdi Kalder 10. Yaşını tamamladı. Baktığımızda bugüne kadar toplumun, tüketicinin kalitesini, seviyesini yükseltmek için çok çeşitli konferanslar, eğitimler, pek çok faaliyette bulundu.
Evet.
Çok önemli Kalder'in vazifesi ki Türk diye de başına Türk Kalite Derneği diye de bu şekilde tescillenmiş ismi.
Evet.
Bu da çok önemli. Şimdi Türkiye'de 80'li yıllarda bu ithal ikameci politikaların terk edilmesi ve ihracat odaklı bir politikaya geçilmesiyle kalitenin önemi anlaşılmaya başlandı. Çünkü artık dünya kalite istiyordu.
Evet.
Japonya'da zannediyorum ilk kalite kavramı keşfedilmiş, Amerika'ya yayılmış, ardından bütün dünyaya.
Evet.
Bugün Çin'e bakıyoruz, muazzam bir büyüme gerçekleştirdi ama Türkiye denince akla kalite geliyor. Böyle de bir fark oluştu. Şimdi yavaş yavaş Çin'de o açığı kapatıyor ama ne düşünüyorsunuz Türkiye'deki kalite hakkında?
Evet, sizin tarihçesini verdiğiniz süreç içinde 1990'lı yılların başında da Türkiye bu küreselleşme sürecine, Avrupa Birliği'ne katılıma, konvertibiliteye geçişle, ithalatın serbestleşmesi, gümrük duvarlarının aşağıya çekilmesiyle kendini yepyeni bir dünyada buldu.
Hı hı.
Bu rekabete açık bir dünyaydı. Donanması gerekiyordu. Kimin donanması? İş dünyasının. İşte o tarihlerde bilim adamları, iş dünyası bir araya gelerek 90'lı yılların hemen başında Kalite Derneği'ni kurdular. Kalder'in kuruluşu böyle gerçekleştirildi. Tabii o tarihlerde standartlar en büyük engeller gibi gözüküyordu ihracatımızın önünde. Ama yıllar sonra yönetimin kalitesi tartışılır hale geldi. Bir bütünlüğün olması gerektiği kanaatine varıldı ve kalite bir partner olarak Avrupa Kalite Yönetimi Vakfı ile işbirliği içerisinde Tam 20 yıldır mükemmellik kültürünün yaygınlaşması için çaba gösteriyor. Türkiye'de mükemmellik kültürünü yaşamın içine katmaya çalışıyoruz. Artık yalnız iş dünyasında değil, yalnız özel sektörde değil, kamuda, yerel idarelerde ve yaşamın her aşamasında kalite kültürünün yerleşmesi için çaba gösteriyoruz.
Çaba gösteriyorsunuz.
Evet.
Peki bugüne baktığımızda kaç üyeniz var? Kaç ili şubeniz var?
Şimdi bizim şu an itibariyle 2000 civarında üyemiz var. Kalder'in geçmiş dönemlerden gelen bir şubeleşme hareketi var. Bu da sanayinin yoğun olduğu bölgelerde başlamış bir hareket. Bursa'da, İzmir'de, Ankara'da ve Eskişehir'de şubelerimiz var. Bu seneki programımız gereği ve bizim açılım programımızın gereği Anadolu'nun çeşitli yerlerinde açılımlar yapacağız. Bunlar temsilcilikler şeklinde olacak. Gene sanayi ve ticaretin gelişmiş olduğu bölgeler olacak bunlar. Kayseri, Konya, Denizli gibi sanayi şehirlerimiz, Antalya gibi turizmin çok yoğunlaştığı bölge. Güneyde Antep'te yoğun bir sanayileşme ve ticaret canlılığı var. Buralarda süreci başlatacağız. Bir diğer gelişme Trakya bölgesinde çok önemli gelişmeler var. Keza Doğu Marmara dediğimiz bölgede, yani Kocaeli'den başlayarak Bolu'ya kadar uzanan o kesim içerisinde, o alanda yoğun bir sanayileşme ve ticari gelişim var. Dolayısıyla burada temelde özellikle ve özellikle KOBİ'lere hizmet vermek amacıyla bir teşkilatlanma modeli içerisindeyiz. Bu yıl bunları gerçekleştireceğiz. Kalder'in bir diğer açılımı da her ne kadar Arap Baharı'na denk geldiyse de Orta Doğu'da Kalder iki temel kuruluşla işbirliği içerisinde efqm, Avrupa Kalite Yönetimi Vakfı'nın dışında Amerikan Kalite Yönetimi ile bir de Orta Doğu Kalite Yönetimi Vakfı var. Onun hem kurucusu hem yönetiminde görev alıyor. Oralardan da yoğun istekler var yurt dışından. İstanbul'un bir kalite merkezi haline getirilmesi, Kalder'in bu konuda öncülük etmesi gibi talepler geliyor. Bunları da programımız içerisinde değerlendirmeye çalışıyoruz.
Değerlendir.
Ama temel açılımımız artık yöresel bir işletme söz konusu değil. Bütün taşradaki şehirlerde yaşayan en küçük işletmeler dahi küresel rekabetin etkisi altında.
Altında.
Kalder bu küresel rekabete hazırlamak için işbirliği, eğitim, destek programlarıyla bu işletmelerimizin yanında olacak.
Şimdi üyelerinizden biri de Mithat Bey'in genel koordinatörü olduğu şirket Cuno Group, Climber Jeans. Neden Kalder üyesi oldunuz? Nasıl oldunuz?
Bir defa öncelikle ben de başta Bloomberg TV'ye ve aynı zamanda Kalite Yönetim Derneği'ne üyesi olduğum. Öncelikle çok teşekkür ediyorum böyle bir program düzenlediğiniz için. Bizim Kalder yolculuğumuz şöyle başlamıştı. Biz bir defa uluslararası bir marka olma sevdasıyla bu yola çıkmıştık. Biz Climber Jeans diye kendi markamızı üretiyoruz Türkiye'de.
Hı hı. Tekstil üreticisi.
Dolayısıyla tekstil üreticisiyiz ve biz bir aile şirketiyiz. Dört kardeşle bir aile şirketiyiz. Biz bu İstanbul'dayız, evet.
İstanbul'dan mı?
Biz bu çalışmalara küçük konfeksiyonculuk hayatıyla başladık ve o dönemi itibariyle bizim hep bir hedefimiz vardı. Uluslararası bir marka olmak ve nasıl olmak, bunun koşulları çerçevesinde bunları oluşturmak düşüncesiyle hep böyle bir çalışmalar yapıyorduk kendi içimizde. Tabii bunu daha iyi ve profesyonel bir anlamda yapabilmek adına da öncelikle biz ISO 9001-2000 kalite yönetim çalışmalarına başladık. 1998'li yıllarda. Akabinde biz bunu biraz daha ilerleterek 2005, 2004-2005 yılları çerçevesinde de artık biz bu işi daha profesyonel ve daha iyi hale nasıl getirebiliriz? Sürekli çünkü bir mükemmelliyetçilik arayışı olduğundan dolayı adı da üzerinde bir efqm mükemmellik modeli var.
Hı hı.
Dolayısıyla böyle bir sistem dünyada varken biz de bu düşünceyle Kalite Yönetim Derneği'ne bu anlayışla üye olduk.
Hı hı.
2005 yılı itibariyle. Tabii bu çalışmaları yapmak adına öncelikle ciddi anlamda gerçekten bir stratejik hedef önünüzde olmalı ki bu tür çalışmaları yapabilirsiniz. Çünkü tekstil sektöründe bu tür kalite çalışmaları maalesef özellikle sektör bazında ifade ediyorum, biraz maliyet unsuru olarak görülüyor ve aynı zamanda da böyle daha çok bürokratik işlemler olarak addediliyor. Hal böyle olunca da bu tür çalışmalarda genel anlamda sektör uzak duruyor idi maalesef.
Kaçınılıyor, evet.
Biz tabii genel bir stratejimizden dolayı biz bu tür çalışmaları uzak kalmaktan ziyade bilakis içinde olmak istedik ve her defasında da bunları yenileyerek ilerlettik.
Şimdi devam edeceğiz. Bir sistemden bahsettiniz. Bunu belki firmalar bilebilirler ama vatandaşlar bilmeyebilirler. Bu efqm denilen sistem, İngilizce adı European Foundation of Quality Management açılışı, yani Avrupa Kalite Yönetim Vakfı'nın uyguladığı bir sistem değil mi Hamdi Bey? Biraz açıklar mısınız?
Evet, bu bir yönetim modeli aslında.
Nedir bu? Hı hı.
9 tane girdisi var. Bunlardan oluşuyor. 5'i girdileri teşkil ediyor. Bunlar neler diye baktığımızda liderlik, işbirliği, politikalar, kaynakların kullanımı, stratejilerin oluşturulması, insan kaynaklarının yönetimi gibi toparlayabileceğimiz noktalar. Bunlarda iyileşmeyi sağlayarak temel çıktılarınız olan İşletmenin karı başta olmak üzere, toplumsal katkılar başta olmak üzere iyileştirmeleri sağlamak. Bu arada müşteri memnuniyetini üst seviyeye çıkartmak, çalışan memnuniyetini üst seviyeye çıkartmak, ödediğiniz vergiyle, yaptığınız toplumsal katkılarla da kalıcı, sürdürülebilir bir başarıyı yakalamak. Girdilerinizi kontrol ederek ve oralarda sürekli iyileştirmeler sağlayarak çıktılarınızın mükemmel hale gelmesini sağlamak. Sizin de sözünüzü ettiğiniz gibi bu aslında Japonya'dan Amerika'ya taşınmış, sonra da Avrupa'ya gelmiş olan bir model. Türk sanayicisi de bunu kullanıyor. Çünkü rekabette karşı karşıya olduğunuz firmalar bunları işliyorlar. Modelimiz 2010 yılında bir yenileme geçirdi. Bu yenilemede günümüzün de güncel konularından biri olan biz yenileşim diyoruz. İnovasyon konusu modele takıldı.
Hı hı.
İnovasyon çok önemli bir hale geldi. Zaten birçok sektörde de bunu görmek mümkün.
Evet.
Yenileşim, fark yaratmak önemli konular haline geldi. Bunları da modelin içerisine katarak modelin daha zenginleşmesi sağlandı ve güncellenmesi sağlandı. Bu model üzerinde çalışıyoruz. Türk firmaları bu konuda çok başarılı. Yalnız Türkiye'de değil, bizim Türkiye'de bir de ödül sürecimiz var.
Evet, ona geleceğiz.
Bilindiği gibi, evet. Bunun yanı sıra Avrupa'da da önemli başarılar elde ettiler. Modelin katkılarını alanlar etrafına bir suya atılan damla gibi yayılıyor, halkalar oluşuyor ve birbirimizi zincirleme etkiliyoruz.
Etkiliyor. Peki Mithat Bey'e soralım. Siz bu modeli uyguladınız.
Evet.
Neler yaptınız? Maliyeti ne oldu ve size katkısı ne?
Tabii şimdi biz bu modele geçtiğimizde baştaki ilk bir maliyet unsuru vardır. Bu başlangıç itibariyle bir maliyettir tabii ama zaman içerisinde çıktılara baktığınızda bunlar bir maliyet unsuru olmaktan çıkıyor. Çünkü bir defa bir rehber niteliğinde böyle bir modeli uyguluyorsunuz. Yola çıkışınız bu rehber niteliğinde devam ediyorsunuz. Öncelikle bir defa modeli çok iyi anlamak gerekiyor. Model tamamen bir proje bazlı. Öncelikle yapmış olduğunuz çalışmalar içerisinde iyi ya da eksik yönleriniz olarak belirliyorsunuz. Daha çok iyileştirmeye açık alan olarak bunları tanımlıyorsunuz ve beraberinde de bunların iyileştirilmesi için çeşitli projeler başlatıyorsunuz. Bu projeler şeklinde de özellikle modelin gerektirmiş olduğu bir takım gereklilikler vardır. İşte burada liderlik nasıl olmalı, çalışanlar konusunda nasıl bir yaklaşım sergilenmeli ve bunların çıktıları olarak sonuçlarda nasıl bir sonuç elde etmeliyiz? En önemli noktalardan bir tanesi de sürekli öz değerlendirme yapıyoruz. Mesela biz toplum olarak kendimizi hiçbir zaman bir öz değerlendirme yapmıyoruz. Gerek bireysel anlamda gerek toplumsal anlamda bir öz değerlendirme yapmıyoruz. Dolayısıyla bir öz değerlendirme çalışması çok çok önemli olan bir altyapı.
Mithat Bey, bir virgül koyalım. Ulaştırma Bakanı Sayın Binali Yıldırım konuşuyor.
Mavi Marmara olayıyla ilgili her şey konuşuldu.
Bunun bir deniz haydutluğu olduğunu biz o zaman da söyledik. Bugün de söylüyoruz. Uluslararası sularda bir gemiye silahlı saldırıda bulunmak deniz haydutluğundan başka bir şey değildir. Bunun da müeyyideleri vardır. Bugün bu dava görülüyor. Türkiye'nin bu konudaki duruşu nettir. Sayın Başbakanımızın açıklamaları, Dışişleri Bakanlığımızın yaptığı en son açıklamalar, çıkan rapor üzerine İsrail'e yönelik alınacak yaptırımlara ilişkin açıklamalarda kamuoyunda yer aldı. Türkiye bu meselenin sonuna kadar takipçisi olacak. Teşekkür ederim.
Evet, Ulaştırma Bakanı Binali Yıldırım'ın son dakika açıklamasını canlı yayında ekranlarınıza getirdik. Mavi Marmara gemisine yapılan saldırı bir haydutluk olarak nitelendirdi. Sayın Yıldırım, Mithat Samsama sözünüzü kestik, buyurunuz.
Sağ olun. Evet, modelin genel çalışmasını değerlendiriyorduk. Biz modele ilk başladığımızda bütün şirket olarak çalışan sayımız bizim 250 civarında bir çalışan sayımız var. Şirket olarak önce bir toplandık. Bir iki günlük, 4 günlük özür dilerim bir temel eğitimleri vardır. Ve bu temel eğitimi aldıktan sonra öncelikle kurum içerisindeki bu eğitimin genel yaygınlaşmasını sağladık. Ve bu eğitimle beraber daha çok işin müşteri tarafından, çalışanlar tarafından, tüm paydaşlar tarafından nasıl benimsenmesi gerektiği noktasında bir takım çalışmalar yaptık. Ve demin öz değerlendirmeden bahsettim. Bizler toplum olarak gerçekten öz değerlendirme yapmaktan hep çekinen, sakınan insanlarız bir toplumuz. Çünkü böyle bir öz eleştiriye çok açık bir toplum değiliz. Bunları bir defa çok önemli bir detay altını çiziyorum. Öncelikle orada öz değerlendirme çalışmalarını yıllık olarak bir defa yapmamızı sağladı. Öz değerlendirme çıktılarından evet biz daha neyi yapmalıyız ya da neyi daha iyi yapmalıyız noktasını çıktı olarak alıyorsunuz ve bunların üzerinde tekrar bir takım projeler geliştirip daha iyi hale nasıl getirebilirim tekrar çalışmalar yapıyorsunuz. Modelin aynı zamanda katkısı bir defa ekip çalışmasını, takım çalışmasını ortaya koyuyor. Çünkü bireysel bir çalışmanın sadece bir noktaya kadar gelebileceğini ve bunun devamında da bunun sonuçlarının çok minimum seviyede olabileceğini bir defa ortaya koyuyor. Devamında tüm çalışanlar noktasında biz bir takım etkinlikler yapıyoruz mesela. Çalışanlarla ilgili çeşitli sosyal etkinlikler yapıyoruz. Kurum içerisindeki eğitimler arttırıldı. Kurum içerisindeki insanların birbirine olan yaklaşımları özellikle hitap şeklinden tutun da yaklaşımlarına kadar tüm çalışmaları bu konuda çok ciddi anlamlı bir katkı sağlamış oldu. Bir defa Bu çok inanılmaz derece önemsenecek bir konu. Bütün bunlar içerisinde peki biz neyi elde ettik? Bütün bunlar içerisinde bir defa birlik olmayı, biz olabilmeyi ve dolayısıyla bizim uluslararası bir stratejimize hizmet edebilmeyi ve birlik ve beraberlik içerisinde buna ulaşabilme adına bir defa böyle bir çalışma sonucu ortaya çıktı. Ve biz bunlar noktasında da gayet Kalder'le çok uyumlu ve çok nizami takım çalışmalar yapıyoruz. Biz 2007 yılında kararlılık sertifikasını almıştık. 2010 yılında da tabii bu süreklilik arz eden bir konu. 2010 yılında da bunun yetkinlik aşaması olan bir model ve bunun üçüncü aşaması ise artık büyük ödül çalışmasıdır. Artık bu işin top zirvesidir. Ki şu an Sayın Başkanım şeyden bahsetti. 2010 yılında modelin tekrar revizyonundan bahsedince tekrar sürdürülebilirlik noktası bu modelin ya da bu çalışmaların tekrar devam ediyor yoksa acaba bir noktadan sonra bitirildi mi noktasını tekrar ele aldığı için bu konu çok daha önem arz ediyor. Tekrar süreklilik noktasında sürekli bir takım denetimler, bir takım çalışmalar ortaya koyuyor ve dolayısıyla sürekli güncel kalıyorsunuz. Bir bisiklet gibi düşünün. Bisikleti pedalını döndürdükçe yürüyorsunuz ama pedalı bıraktığınız andan itibaren duruyorsunuz. Dolayısıyla kalite çalışmaları da biraz böyle. EFQM'de kesinlikle benzetmek gerekirse böyle bir çalışma gibi düşünebiliriz.
Şimdi Hamdi Bey, bir de Türkiye'nin kalite konusunda belki kamunun en iyi bildiği projesi devlet desteğiyle başlatılan Turquality.
Evet.
Sizin Turquality ile yaptığınız bir anlaşma da var zannediyorum. Kalder'den aldıkları hizmetlere ait fatura bedelinin %50'sini Turquality'den geri alabiliyorlar kişiler.
Alabilecekler.
Turquality'nin Türkiye'ye katkısı nasıl oldu?
Yani Turquality önemli bir projeydi aslında. Türkiye'nin ihracat hamlesini başlatabilmesi için o zaman bakanlık seviyesinde başlamış olan projeydi. Gerekli etkiyi gösterdi mi? İhracatımızdaki sıçramalara baktığımızda bunun olumlu bir etkisi olduğunu görüyoruz. Biz de bunu örnek alarak Turquality modeli içerisine girmeyi istedik. Çünkü bizim üyelerimizin bizden eğitim alan kuruluşların temel amaçlarından biri de dış rekabete karşı sağlam durabilmek. Dolayısıyla Turquality ile bu işbirliği içerisinde yürütüyoruz. Yalnız bizim işbirliğimiz bu kadar değil. Aynı zamanda KOSGEB'le de küçük ve orta boy işletmelerin alacağı eğitimlerin desteklenmesi konusunda protokol çalışmamız hazırlandı. Kısa bir süre sonra bu da devreye girmiş olacak inşallah. Böylece KOBİ dediğimiz işletmelerin eğitimde başlangıç hizmetleri gibi hizmetleri alabilmesinde bir paylaşım modeli, devlet desteği de işin içine katılmış olacak.
Evet.
Bu açıdan çok önemli. Çünkü KOBİ'lerin hep endişe duydukları, Mithat Bey'in de belirttiği gibi, biz bu işe başlıyoruz ama bu fuzuli bir harcama mıdır? Şimdi sırası mıdır?
Hı hı.
Daha çok makine alalım, daha çok üretim yapalım düşünceleri ön plandadır. Bu doğrudur aslında da bunu yaparken şirketin büyümesini sağlıklı yapabilmek, stratejisini doğru ortaya koyabilmek ve yönünü doğru biçimde belirleyebilmek açısından modern yönetim tekniklerinin de kullanılması lazım. İşte Kalder bu eğitimleri vererek başlıyor sürece.
Başka ne hizmetleri var Kalder'in?
Kalder'in birçok hizmeti var. Mesela dış değerlendirmeyi de yapıyoruz biz. İşletmeler nasıl öz değerlendirme yapıyorsa biz de işletmeye gidip onun fotoğrafını çekiyoruz.
Çok güzel.
İyileştirmeye açık alanlarını belirliyoruz. Kendilerine adeta bir yol haritası veriyoruz. Bu yol haritasını izlerseniz sürdürülebilir bir başarıdan söz edebilir ve başarıyı yakalayabilirsiniz diye.
Hı hı.
Bunun yanı sıra ödül süreçlerine hazırlıyoruz. Çok önemli bu.
Nedir bu ödül süreçleri? Bu EFQM'deki ödül süreçleri.
Ödül süreçleri, evet, yani bu EFQM'le paralel yürütülen bir süreçtir. TÜSİAD'la başlamıştır bu başlangıç.
Evet.
1992 hemen başında. Her yıl yapılan kalite kongrelerimizde sonunda bir ödül seremonisiyle bunu taçlandırırız. Biz bu konuda çok cimriyiz maalesef. Uzun yıllar geçmiş olmasına rağmen çok titiz bir çalışmanın sonucunda özel sektörde yapılıyordu daha önceleri. 2001 yılından itibaren de kamuya da taşıdık bu süreci. Kamu sempozyumu ve arkasından bunun ödül sürecini de yürütüyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla hem kamuda hem özel sektörde başarıların ön plana çıkartıldığı bir platform oluşturuldu. Bu tabii imaj olarak, katkı olarak işletmelerimize de çok önemli değerler katıyor.
Evet. Hı hı.
Bizim bu konuda yurt dışına çıkan kuruluşlarımız da var. Yani zannedilmesin ki yalnızca Türkiye içerisinde bu başarılar kalıyor.
Hı hı.
Biz EFQM Avrupa platformunda birincilikler açısından en fazla ödül kazanan kuruluşlar arasında yer alıyoruz Türkiye olarak.
Hı hı.
7 tane birinciliğimiz var. 11'di. Bu sene 12 oldu. Eskişehir Doğum Hastalıkları Hastanemizde, Doğum ve Çocuk Hastanemizde EFQM'de başarı ödülü kazandı.
Hı hı.
Dolayısıyla sayısı 18'e çıktı. Biz İngiltere'den sonra ikinci sıradayız burada.
Çok güzel. Yani kamu...
Bunlar güzel modeller çıkartıyor ortaya.
Evet.
Yani işte tekstilde Mithat Beylerin yaptığı bir çalışma var. Bu aynı sektörde çalışan KOBİ'ler için bulunmaz bir nimettir. Biz uygulamalarımızla eğitimlerimizi verirken Bu sektörlerdeki insanlardan yararlanıyoruz. Yani yalnızca profesyonel eğitici değil ama aynı zamanda profesyonel olarak uygulamanın içinde olmuş kişileri de kullanıyoruz. Böylece geniş bir platformumuz var. Çok büyük kuruluşlardan KOBİ'lere kadar bu eğitim desteklerini de veriyoruz.
Evet. Yani kalite demek sadece örneğin Mithat Bey'in şirketi tekstil olduğu için, tekstille alakalı olduğu için sadece kumaşın kalitesi değil, yönetim, şeffaflık değil mi?
Tabii.
Hesap verebilirlik, her şeyiyle.
Yani maliyet her şeyiyle, çevreye gösterdiği özenle.
Kamuda kimler kullanıyor örneğin Milli Eğitim Bakanlığı, adliyeler, emniyet müdürlükleri değil mi?
Evet. Bunlar geçmişte kullanan maliye kullanıyor.
Türk Silahlı Kuvvetleri, Kızılay.
Geçmişte işte yakın bir zaman içerisinde en büyük sivil toplum örgütlerimizden olan Kızılay'la yaptık bir model anlaşması.
Evet.
Bu süreçler böyle devam ediyor.
Peki çok az bir vaktimiz kaldı. Şimdi devam edeceğiz her hafta tabii ki ama Kalite Kongresi de 28-30 Kasım'da bu sene yine bu sene çok cimri davranıyoruz dediniz.
Evet.
Elinize şimdiye kadar gelen örnekler ne kadar?
Şimdi 11 tane adayımız var.
Hı hı.
Kamuda ve özel sektörde olmak üzere. 11 tane adayın değerlendirilmesi yapılıyor şu anda. Bu çok uzun ve zahmetli bir süreç aslında. Önce hazırlıklar doküman safhasında geçiyor. Sonra saha incelemeleri yapılıyor.
Hı hı.
Bağımsız jüriler tarafından değerlendiriliyor.
Hı hı.
Halen o süreçteyiz. Kongrede bunlar açıklığa çıkacak. Önümüzdeki günlerde finalistleri de açıklayacağız biz.
Hı hı.
Kongremiz bu sene ana tema olarak fark yaratmayı seçti.
Evet.
Neden? Rekabete hazırlanan toplumlarda fark yaratmak durumundayız.
Hı hı.
Biz rekabet açısından dünyada 17. büyük ekonomiyiz. 10. olmayı hedefliyoruz.
Hı hı.
Avrupa'nın 6. büyük ekonomisiyiz ama rekabet açısından işletmeler bazında baktığımızda oldukça gerideyiz. Dolayısıyla bunu kuvvetlendirmek lazım. Sıçramalı bir büyümeye ihtiyacımız var. Her ne kadar kriz ortamı bunu sekteye uğratıyorsa da bu kriz ortamlarında dahi modelin başarılı sonuçları var. Bunları uygulamak durumundayız. Fark yaratmak olarak seçtik.
Hı hı.
Yüzün üzerinde konuşmacımız olacak. Çok değerli konuşmacılar var. Avrupa'nın en büyük platformudur bu. Ortalama 2500-3000 kişi katılır.
Hı hı.
Bugüne kadar 40 binin üzerinde 20. kongremizdir bu, TÜSİAD'da başlatacağımız 20. kongre. O açıdan da anlamlı.
Hı hı.
Bu işe ilk emek vermiş olan Koç topluluğu, Sabancı topluluğu, Eczacıbaşı topluluğunun yönetim kurulu başkanları da bizlerle birlikte olacaklar ve bilgilerini paylaşacaklar. 20 yıllık süreç içerisindeki değişimi, fark yaratmanın nasıl algılandığını, neler yaptıklarını anlatacaklar.
Hı hı. Hı hı.
Dünyadan ve Türkiye'den çok değerli konuşmacılarımız olacak. Sonunda da İlk defa yine bu yıl hem kamu ödülünü hem özel kesimdeki işletmeler dalındaki ödülleri İstanbul'da birlikte paylaşacağız.
Evet. Her perşembe biz burada olacağız programımızda Kalite Rehberi'nde. Ben Mithat Bey'in de son sözlerini almak isterim. Birkaç cümle eklemek istediğiniz var mıdır mesaj?
Ben de çok teşekkür ediyorum bu çalışmalardan dolayı. Özellikle böyle bir fırsat verdiğinizden dolayı da Başkanım ve sizlere tekrar teşekkür ediyorum.
Hı hı. Çok sağ olun Hamdi Doğan. Biz her hafta burada olacağız.
Değişik arkadaşlarımız olacak. Yani kişiler değişecekler.
Evet.
Değişik boyutlarını ele alacağız. Kalder'in faaliyetleri çok yaygın. Yani bir Türkiye Müşteri Memnuniyeti Endeksimiz var.
Hı hı.
Türkiye için çok iyi gelişmiş bir model.
KOBİ'leri konuşacağız.
Bütün bunları paylaşacağız. KOBİ'leri konuşacağız.
Çok teşekkür ediyoruz. Bugünlük süremizin sonuna geldik. Kısa bir ara, devre arası devam edecek sayın seyirciler.
Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanı Mehdi Eker, Bloomberg HT'de. Hükümetin yeni dönemde gıda ve tarım politikası hangi noktalar üzerinde odaklanacak? Tarımsal üretim ve ihracatta arzulanan hedefler ne? Lisanslı depoculuk mekanizması nasıl işleyecek? Ne tür faydalar sağlayacak? Aylin Erokay soruyor, Mehdi Eker canlı yayında yanıtlıyor. Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanı Mehdi Eker'le özel röportaj bugün Bloomberg HT'de.
Onlar bölüyor, erteliyor, puan kazandırıyor. Onlar alışverişten çok iyi anlıyor.
Sarışınım gel. Her alışverişime gel gel. Gel gel sarışınım gel. Taksitle fırsatla gel.
Alışverişten anlayan sarışınlar Vakıfbank World Card'da.
Habertürk'ten çocuklara muhteşem sürpriz.
Sürpriz mi?
Evet, sürpriz.
Ne sürprizi?
Çocuklara harika bir hediye geliyor. Sünger Bob akıllı kalem seti. Hepsi birbirinden eğlenceli. Yüzlerce aktiviteyle alfabeyi, sayıları, renkleri, şekilleri ve İngilizceyi eğlenerek öğreneceksiniz. Toplam 6 set. Konuşan akıllı kalem de içinde. Bravo, doğru bildin. Bitmedi. Bir sürprizim daha var. Hepsi sadece 29 kupona. Sünger Bob akıllı kalem seti Habertürk'le birlikte sadece 29 kupona. İlk kupon cumartesi. Sakın kaçırmayın.
Vakıfbank World Card'ında her 100 lira ve üzeri gıda veya akaryakıt alışverişinden sonra kazan yazıp kartının son 6 hanesiyle 6635'e mesaj gönder, anında 100 liraya varan World puan kazan.
9. Franchising ve Markalı Bayilik Fuarı 29 Eylül 2 Ekim tarihleri arasında CNR.